Allah, sözün en güzelini benzeşen anlamlı olarak ikişerli bir kitap halinde indirmiştir. Kur'an'ın mesani, yani ikişerli özelliği, iki madde halinde açıklanabilir. Bir meseleyi zıddıyla, karşıtıyla anlatmak. Örneğin Zümer 22-23'te görüldüğü gibi, ayetlerde pozitif ve negatif olgular daima bir arada karşıtlık metoduyla verilmektedir. Ebrar-füccar, yer-gök, ins-cin, hak-batıl, cennet, cehennem, uyarı-müjde gibi. Bir ayetin başka ayetler tarafından ikişerli sisteme göre ele alınması, açıklanması. Kur'an mesani yani ikişerli sisteme göre Allah tarafından düzenlenmiş ve açıklanmış bir kitaptır. Kur'an'ı bir insan açıklarsa, onun açıklamaları Allah'ın açıklaması zannedilir. O zaman da bunlar Allah'a iftira ve dine ilave olmuş olur. Bundan dolayı Allah'tan başkasına kul olunmaması için açıklamayı Allah kendisi yapar. Örnek olarak Al-i İmran 103'te Allah'ın ipine sımsıkı sarılıp ayrılmamamız istenir. Bu ipin ne olduğunu, bu ayetin mesanisi olan Zuhruf 43 açıklar. Kur'an'ın içindeki bağlantıları bizzat Allah kurmuştur. Kur'an bilgisine sahip uzmanın görevi, Kur'an'ı kendi görüşüne göre açıklamak değildir. Onun görevi, Allah'ın ilgili ayetler arasında kurduğu bağlantıları bulup aktarmaktır.